Kurucumuz, onursal başkanımız rahmetli Mehmet Erdemoğlu'nun ufkumuzu aydınlatan servetin sınırı yoktur, mükafatı vardır prensibindeki servetin mükafatını vatanımıza, milletimize ve devletimize daha iyi ve daha çok hizmet edebilmek olarak telakki ediyoruz. Aziz milletimizin yaşadığı elim deprem felaketinde meydana gelen yaralarına merhem olabilmek maksadıyla depremzedelerimize dağıtılmak üzere AFAD'a 130 bin adet battaniye, 100 bin metrekare halı aynı, 100 milyon TL'de nakdi destek depremin yaşandığı Adana, Adıyaman, Gaziantep şehirlerimizde ikamet eden 10 bin çalışanımıza 10'ar bin TL nakdi destekte bulunduk. Deprem felaketini yaşadığımız andan itibaren ilgili devlet kurumlarımızla el ele vererek 400'den fazla personelimiz ve iş makinelerimizle arama kurtarma, enkaz kaldırma çalışmalarına, çadırlarda kalan 5500'ün üzerinde afetzedeye ve enkazlardan kurtarılan sahipsiz çocuklarımıza her gün 3 öğün sıcak yemek verilmesine, yardım faaliyetlerinde görevlendirilen gönüllü 1000'e yakın hekimimizin afet bölgelerine ulaştırılmasına, afet bölgesinde görevlendirilen kamu personelinin taşınması için onlarca otobüs temin edilmesine, afetzedelere hijyen, temizlik, kumanya, tüp, yorgan ve benzeri acil yardım malzemesi dağıtılmasına devam edilmektedir. Erdemoğlu Holding olarak maddi ve manevi bütün imkanlarımızla her zaman aziz milletimizin yanında ve emrinde olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle elim deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar, ailelerine sabırlar diliyoruz.